Günlerden on Ekim. on Ekim iki bin on beş günü gerçekleştirilen katliamın dokuzuncu yılındayız. dokuz yıl önce barış isteyen, bu nedenle Ankara Garı'na gelen yüz dört kişiyi kaybettik. Her biri bu ülkenin barış, özgürlük, demokrasi mücadelesinin simgeleri olarak hafızalarımızda. Unutmadık ve unutturmayacağız. dokuz yıldır büyük bir adalet mücadelesi sürüyor ülkede. on Ekim iki bin on beş gününde yaşananlar için gerçek bir adalet istiyoruz. Tüm sorumluların hiçbir imtina gösterilmeksizin eksiksiz yargılandığı bir adalet. dokuz yıl içerisinde iki kez karar verdi Ankara dört Ağır Ceza Mahkemesi. İkisinde de ısrar ve inatla katliamın IŞİD'liler dışında bir sorumlusu yok ve bu katliam insanlığa karşı işlenmiş bir suç değil dedi. dokuz yıl içerisinde ortaya çıkan açık ve nettir. Mahkeme kararları gerçekleri yazmıyor.
Soruşturma savcıları odalarında yıllarca delil sakladı. Sakladıkları deliller adliye koridorlarına bırakıldı ve öyle ulaştı mahkemeye. İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin hazırladığı raporu gizlediler. İdari davalarla raporun tamamını vermeleri gerekirken özel ekipler kurup yüzlerce sayfalık raporu ve eklerini sansürleyerek ulaştırdılar. Katliam öncesi IŞİD'in bir mitingde katliam hazırlığında olduğuna ilişkin istihbarat Ankara Emniyet Müdürlüğü içerisinde saklandı. İlgili birimlere iletilmedi. Bu durum mülkiye müfettişleri tarafından tespit edilmesine karşın görmezden gelindi. İstihbaratlara karşın on Ekim iki bin on beş günü planlanan mitingde daha az güvenlik önlemi aldılar. Tertip komitesini bilgilendirmediler. Hatta yanlış yönlendirdiler. Katliamı planlayan IŞİD'liler ve canlı bombalar bilinmelerine, izlenmelerine, takip edilmelerine ve hatta haklarında şikayetler olmasına rağmen yakalanmadı. Katliamdan birkaç gün önce telefonlarının dinlenilmesine karar verilen katliam planlayıcısı ve canlı bombaların Ankara'ya gelmesini sağlayan sanığın dinlenmediğini yıllarca söylediler ama dinlenmiş olduğu ve buna rağmen yakalanmadığı ortaya çıktı. Sınırlarda IŞİD'lilerin askerlerle yaptığı pazarlıklara ilişkin telefon tapeleri ulaştı mahkemeye, görmezden geldiler. Dinlenen tanıkların beyanlarını yok saydılar. Firari sanıkları araştırmadılar. İstihbari bilgi toplamadılar. Bazı sanıkların nerede bulunduklarına ilişkin bilgileri yok sayarak yakalanmaları için hiçbir işlem yapmadılar. Katliam alanında gaz bombası kullanan, sağlık hizmetlerini zamanında ulaştırmayanların sorumluluklarını görmezden geldiler.
IŞİD'e insanlığa karşı suç işleyen bir örgüt diyemediler. Ülkenin ilk insanlığa karşı suç yargılamasında insanlığa karşı suçtan beraat kararı verdiler. iki bin on beş Haziran seçimlerinden sonra kaos mu istiyorsunuz? Buyurun size kaos diyen, dört yüz vekil verin bu iş bitsin diyerek süreci özetleyen, katliamdan sonra anket yaparak oylarını kontrol eden siyasilerin sorumluluğunu yok saydılar. Bütün bu saydıklarımız dosyanın delilleridir ve buna rağmen inatla görmemiş gibi yaptıklarıdır. Yalana karşı gerçeğin mücadelesini veriyoruz dokuz yıldır. Müvekkillerimizin yakınlarının, sevdiklerini yitirenlerin, yaralananların, tanıklık edenlerin, emek demokrasi güçlerinin mücadelesidir bu mücadele. Bu mücadele sayesinde mahkemelerin kararlarında yazmayan her şey ülkenin hafızasıdır. Ülkenin ve her birimizin gerçeğidir. Yalanlara teslim olmayacağız. Adalet için mücadelemiz sürüyor. on Ekim Ankara Katliamı Avukat Komisyonu.